Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine ayrılık konusunu işleyeceğiz. Ayrılık sonrasında işte daha çok şöyle sorularınız oluyor. Ya bana geri döner mi? Ya pişman olur mu? Beni özler mi? Benim ne yapmam gerekiyor? Ne olursa geri döner. O gidenler niye dönüyor? Benimki neden dönmüyor? Benimkinin dönmesi için ne yapmam gerekiyor? Dönüyor, geri gidiyor. Neden böyle oluyor? O kadar çok soru var ki ayrılık ve sonrasıyla ilgili mesajlarınızda, YouTube kanalımda. Şimdi arkadaşlar, hani ayrıldık, geri döner mi? Ne yaparsam geri döner diyorsunuz. En çok bunu merak ediyorsunuz. Peki şimdi hani ayrılık sonrası birinin e, tekrar dönmesi için, işte özlemesi için tabii ki bizde bazı verilerin olması gerekiyor. Yani varlığınız ödülse ilişki içerisinde, yokluğunuz bedel olarak tabii ki karşı tarafın karşısına çıkıyor. O bedel ağır geldiğinde de kişi tekrar dönüyor. Yani bizim bir ilişkide varlığımız ödül mü değil mi? Eğer varlığımız ödül değilse karşı taraf için maalesef ayrılık sonrasında ne yaparsanız yapın, kendinizi parçalayın, kapıya duvara tırmanın, fark etmiyor. Kişi sizi bedel olarak algılamıyor ayrılık sonrasında. Ödülseniz zaten bir şekilde hani anlaşmazlıklar oluyor, canlar yanıyor, işte bazı kırgınlıklar yaşanıyor ama kalmak için nedenleri varsa, yani siz onun için ödülseniz, iyi bir ilişki yürüttüyseniz, artılarınız fazlaysa muhakkak o kişi tekrar bu ilişkiye dönüyor. Yani hani kızgınlıklar bir yerden sonra arkadaşlar geçiyor ve kırgınlığı da bir şekilde telafi edebiliyorsanız ve ödüller de fazlaysa zaten döndürüyorsunuz bu insanı. Birçok şey yapabilirsiniz ayrılık sonrası, işte özlemesi için aramayabilirsiniz. Ya da işte pişmanlık e, mesajları atabilirsiniz, yoluna karşısına çıkabilirsiniz ama kişinin burada ilişki içerisinde kendini iyi hissetmiş olması önemli. Hani kısa ilişkilerde zaten bunu çok e, başaramıyoruz. Sizi gerçekten büyük ödülü gibi görmüyorsa kişi, hani çok da tanımadıysa, sizin kişisel özelliklerinizi çok fark etmediyse neyi kaybettiğinin zaten farkında olmuyor. Öyle de olunca yokluğunuz bir bedel olarak karşısına çıkmıyor. Kişi hayatına devam edebiliyor ama biraz yol alınmış ilişkilerde, duygu olan ilişkilerde varlığınız kişi için ödülse dönüyor arkadaşlar. O yüzden kendinizi bir yoklamanızda fayda var. İlişki içerisinde yaşananları bir kritik etmenizde fayda var. Kişinin aslında ilişkiden beklentilerini iyi algılamakta fayda var. Tekrar dönmesi için arkadaşlar ne dedik? Varlığınız ödülse yokluğunuz bedel oluyor ve kişi bu bedeli ödemekte çok zorlandığı için <laughs> ne yapıyor? Geliyor, tekrar ilişkiye dahil oluyor.
Evet, yani kaybettiğine üzülmeyen insanlar arkadaşlar değerli bir şeye sahip olmadığını düşünenlerdir. O yüzden biz bu verileri yüklüyoruz ya karşı tarafa, değerli bir şeysek eğer ki vazgeçemiyor zaten bizden. Unutmayın, bu önemli bir başlık arkadaşlar. Ve hmm, şöyle düşünün, bir insan işine gelirse patatese bile bağlanıyor. Ya öyledir bu işler. <laughs> O yüzden onun işine gelmeniz gerekiyor ki sizinle olan bağlarını koparmaması için arkadaşlar. Evet, ayrıldık, döner mi, nasıl döner? O gidenler işte dönüyorlar da benimki de arada bir döndü, sonra geri gitti, ne oldu ne bitti. Ya muhtemelen biri gidiyorsa hayatınızdan o anki sizden memnun olmadığı için gidiyor. Yani bir şeyleri dönüştürmek, değiştirmek gerekiyor arkadaşlar ve bunları da tabii ki iyi okumak lazım. Bazen dayatıyoruz, ben böyleyim, ben şöyleyim, işte o da böyle, o da şöyle. Yani eleştirerek ya da oturup karalar bağlayarak, çok üzülerek bir şey değiştiremezsiniz. Birini döndüremezsiniz arkadaşlar. İlişki dediğimiz şey emekle besleniyor, mücadeleyle besleniyor ve bu ödüller varsa ilişkiler devam ediyor. Ya işte ödül de şöyle de işte menfaatçi miyiz, o menfaatçi mi değil. İnsanın bir doğası var. Buna karşı gelmememizde, bununla savaşmamamızda fayda var. Çünkü kendi doğamızla savaşırsak kaybediyoruz ve üzülen taraf oluyoruz. Biraz gerçekçi olmak lazım. İnsanın doğasını reddetmektense, ya bu insan, insan doğası nasıl, bu bilinç dışı nasıl yönetiyor bizi? Sonuçta bu bilinç dışımız bizi korumakla mükellef arkadaşlar. Bizi koruması için de bazı ana başlıklar var. Onları tutuyor ilişkilerimizde, hayatımızda, yaşam içerisinde. Ve biz bunları reddedersek, insanları etiketlersek yalnız ve mutsuz oluyoruz. O yüzden de insanın doğasını ne yapıyoruz? Reddetmiyoruz. Ne peki insanın doğasında? Kendini iyi hissetti, bilinçaltının olur bu, bu ödüldür, bu güzeldir, bununla devam et dediği başlıklar. Mesela güç, güvence, güzellik, sonra arkadaşlar gülümseme, mesela pozitif enerji. Bunlar insan doğası için kıymetli. Ve hani bunlar yoksa zaten karşımızdaki insanda otomatik olarak zihin eliyor. Diyor ki yani burada fırsat mı sorun mu büyük hesabı yapıyor zihnimiz. Bakıyor ya, diyor ki burada hmm, sorun büyük, ben buradan gideyim diyor. Ama baktığı zaman bu hesaba, ya burada fırsat büyük dediğinde zihnimiz, bakın bunu hani insanları etiketlemek yerine bu insan doğası nasıl çalışıyor onu anlamamızda fayda var. Yani bir iletişim ve ilişkide fırsat sorundan büyükse kişiler kalıyor orada. Ama kötü bir ilişki yaşatıyoruz, işte güzel sevemiyoruz, ilişkinin ihtiyaçlarını karşılayamıyoruz. Sonra vay efendim niye olmuyor diyoruz. Burada sorun büyük oluyor arkadaşlar. Sorun büyükse bilinç dışı diyor ki gerçek bu, hesabı yaptık, hadi yolumuza bakalım diyor ve kişi bizden gidiyor. Ya, ya maalesef. O yüzden ne yapıyoruz? Doğamızı reddetmiyoruz. Bu hesap önemli. Herkesin zihni bu hesabı yapıyor. Bilinçli olması da bilinç dışı zaten yapıyor ve bir şekilde hayatın içerisinde yol almaya devam ediyoruz. Farkında olursak, en azından reddetmezsek gerçekleri, daha huzurlu, daha keyifli, daha güzel ilişkiler ve bir hayat yaşarız arkadaşlar. Evet ve hmm, şimdi ne dedik? Sadece üzülerek, kahrederek, <laughs> eleştirerek ilişkileri yönetemiyoruz. Yani hem kendimiz mutsuz oluyoruz hem de karşıdaki insanı mutsuz ediyoruz. Ve arkadaşlar, kalmak için nedenleri varsa insanlar ilişkilerde kalıyorlar, tekrar dönüyorlar. Eğer ki kalmak için bir nedeni yoksa gitmek iyi bir neden oluyor onlar için yani. Yani kalmak için bir neden olmaması gitmek için iyi bir neden olarak karşımıza çıkıyor. Ne dedik? Zihnimiz hesap yapıyor, unutmayın dedik arkadaşlar. Ve ilişkilerde şimdi hani ya aslında birçok şey var bende diyebilirsiniz. Ama bu güzel sevmeyle ilgili işte sıkıntılar da yaşıyoruz arkadaşlar. Ve bazen de o denklik aslında, denklik dediğim noktada kırmızı çizgilerimiz örtüşmüyor olabilir. Siz kendi başınıza, kendi doğrularınızla, kendi değerlerinizle çok iyi bir insan olabilirsiniz. Birçok ilişkiniz de çok iyi gidebilir. Ama karşı tarafın değerleri, doğruları sizinkiyle çarpışıyorsa iyi olmanız, onun kendi değerleri çerçevesinde iyi olması, sizin kendi değerleriniz çerçevesinde iyi olmanız, yani farklı aslında dünyalara sahip olmanız yine yolları ayıran başlık olarak karşımıza çıkıyor. Kırmızı çizgiler önemli arkadaşlar. İnsanın rehberi olan ilişkilerinde, iletişiminde rehberi olan kırmızı çizgilerden bahsediyorum. Sizin mesela kırmızı çizgileriniz neler? Bir ilişkide esneyemeyeceğiniz başlıklar. Karşı tarafla aynı olmayabilir bakın. Hani diyebilirsiniz ki sevgi, saygı, güven, sadakat, anlaşılmak, güç, güzellik, her neyse kırmızı çizgileriniz. Bir bakın bakalım. Karşı tarafta da ön sıralamalarda, ilk üç önemli deriz ya hep. Ön sıralamalarda onun da kırmızı çizgileri aynı mı? Siz diyebilirsiniz ki güven ve sadakat bir numarada. Şahıs <laughs> yani onu önceliğine almamıştır. O daldan dala maymun gibi zıplıyordur mesela. Ha. Ya bu insanla anlaşamazsınız. O yüzden e, böyle zamanlarda neye tahammül edebiliyorsunuz? Neye katlanabiliyorsunuz? Katlanabilme beceriniz ne? Hangi kırmızı çizginize basıldığı vakit orada duramıyorsunuz? Önce lütfen kendinizi bir tanıyın. Kendi kırmızı çizgilerinizi bir çıkartın. Sonra bakın karşınızdaki insanla ne kadar uyumlu bu kırmızı çizgiler. Uyumsuzluk fazlaysa olmuyor arkadaşlar. Ne kadar zorlarsanız zorlayın, Olmuyor, yürümüyor. Yani onun önceliği güçtür mesela. Birinci sırada bu vardır. Ya o gücü katamıyorsanız onun hayatına, ilişki içerisinde, yok, o insan sizi istemiyor. O yüzden ilk e, bakacağımız şeylerden biri de hani tamam doğamızı reddetmiyoruz, bir de karşı tarafın kırmızı çizgilerini ve kendi kırmızı çizgilerimizi reddetmiyoruz ve katlanabilme becerimize bakıyoruz. Ne kadar ne de esneyebiliriz. Yani ilişki içerisinde partnerin beklentilerine ne kadar cevap verebiliriz ve tabii ki o da bizim beklentilerimize ne kadar cevap verebiliyor. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Tamam mı? Çünkü çok duyuyorum. Ya işte o da böyle. Kadınlar böyle, erkekler böyle. İnsan diye bakalım bir arkadaşlar, değil mi? Yani hani şuramız kesildi diyelim. Yani iki taraftan da kadın ve erkek fark etmiyor. Kan akıyor ve sadakatsizlikte hem erkeğin hem de kadının canı yanmıyor mu? Yanıyor. O yüzden de hani insan olarak bakalım. İnsan doğası ne dedik? Güç varsa, işte güzellik varsa, pozitif enerji, gülümseme varsa, anlaşılmak varsa, işte bunlara çekilen bir doğaya sahip dedik. O yüzden başınıza bir şey geldiği zaman işte kadınlar böyle, erkekler böyle demek yerine insan. İnsan evet belli bir donanıma sahip bir canlı. Bu donanım çerçevesinde hani gerçekleri çok reddetmeden birbirimizi ne kadar anlayabiliyoruz? İşte birbirimize kırmızı çizgilerimiz ne kadar uyumlu değil. Onları kontrol edeceksiniz. Sonrasında zaten hani e, ilişkide eğer ki siz hani diyorsunuz ya gitti döner mi? Nasıl döndürebilirim? Ya bir sorun yaşandı ve sorunlar yaşandığı vakitlerde de ne var onda canım? Bu da sorun mu? Bir şey yoktu ki gibi yaklaşımlar yerine lütfen duyarlı olalım. Partneri anlamaya çalışalım. Sizin için küçük olan bir problem karşıdaki için büyük büyük bir e, sıkıntı olabilir ve çözümlenmesi gereken bir sıkıntı olabilir. Yani hani diyorum ya, insanlar tamamlandığı yerde durmak istiyorlar. Partneri ne kadar tamamlayabiliyoruz? O bizi ne kadar tamamlayabiliyor? İletişimle eğer ki kabahatliysek, partner gittiyse, gurur aşkın mezarı, unutmayın. <laughs> Her şeyde gurur yapılmaz. Hani kırmızı çizgiler değilse basılanlar, o esneme kapasitenize bakın dedim ya, katlanabilme kapasitenize. Ve sonrasında kabahatliyseniz partnerinizden özür dileyin arkadaşlar. Ve o zaman e, göremediğim şeyleri şu an açıkça görüyorum deyin. Bir başlıkları birlikte bir kritik edin. Tamam. Partnerinize ne kadar neyin farkında olduğunuzu söylemeniz ve söyledikten sonra da samimi olmanızı ve hissettirmeniz burada kıymetli. Hissiyat, e, hissetmek önemli. Bilinç dışı hissediyor.
Bilinçaltı yani, tamam mı? Ha. O yüzden de samimi özürümüzü diliyoruz. Partnerimizin beklentilerini anlıyoruz. Zihin unutmuyoruz, ödülle çalışıyor. Ee, varlığı ödül değilse yokluğu bedel olmuyor kişilerin. Hani ben işte gitti benden, işte şunu da yapayım, şöyle de yapayım, böyle de yapayım, ay bir düşman gibi onu çatlatayım. Düşmanlaşmaya da gerek yok. Ödül değilseniz onun için kendinizi parçalasanız da bir kıymeti yok arkadaşlar. O yüzden ne kadar çok artımız varsa unutmayın. O kadar karşı taraftan ödül olarak algılanıyoruz. Hani dedik ya, bilinçaltı hesap yapıyor. Fırsat mı sorun mu büyük diyor. Hmm, siz kötü bir <laughs> ilişki yaşattınız ya da o size yaşattı, bilmiyorum. Ama neticede hani bir sebeple, bir nedenle tekrar dönüyoruz. O neden önemli arkadaşlar. Ve kişilerin umuduna yatırım yapabilmek yine kıymetli arkadaşlar. Hatalıysak özür diliyoruz dedik ve unutmayın. Aşk geliyorum demez ama gidiyorum der. O yüzden iyi bir kritik yapın arkadaşlar. Şöyle fırsatları çoğaltın. Ee, insan doğasına <laughs> dönük yatırımlarınızı yapın. Güzel, rahat, maddi manevi ihtiyaçların karşılandığı, çünkü bilinç dışı bunu istiyor, bizi korumakla mükellef bir ilişki yaşayın. Artılarınızı arttırmanız kıymetli. Yani her zaman umut vardır ayrılıklarda arkadaşlar. Yeter ki geleceğe dönük umuda yatırım yapın. Karşı tarafın umuduna yatırım yaptığınızda, anda da hani o çabanızı gördüğünde kişi, bunlar kıymetli. Tekrar döndürebilirsiniz sevdiğinizi. Hı? Anlatabildim umarım. Peki evet, her zaman umut var dedik ilişkilerde arkadaşlar. Kırmızı çizgileri iyi okuyun dedik. Varlığınız ödülse kişi gidemez sizden, unutmayın. Yani yokluğunuz hani onu acıtmıyorsa eğer, çok değerli bir şey kaybettiğini düşünmüyordur şahıs. Tamam mı? Denkliğe de lütfen ilişkilerde özen gösterin. Alma verme dengesine de özen gösterin. İletişim kıymetli. Bir problem yaşandığı zaman ya ben bu soruna, işte bu ayrılığa e, ne kadar katkı sağladım acaba olumsuz anlamda diye de kendinizi bir kritik edin. Hep karşı tarafı suçlamaktan da lütfen vazgeçelim. Yani işte sorunları hep diyoruz ya, karşımıza alalım, birbirimizin yanında olalım. O ne sorun yapıyorsa hani ya bu da sorun mu diye e, işte muhalif olmayalım, onu anlamaya çalışalım. Çünkü insanlar anlaşılmak istiyor arkadaşlar. Partnerinizi anladığınızda, işte ona e, güç, güvence sunduğunuzda, e, pozitif olduğunuzda siz gerçekten bir ödül oluyorsunuz. Hı?
Ve şahıs sizden gidemiyor. Tamam, yanlışlarımız, hatalarımız, insanız, hepimiz hata yapabiliyoruz. Kırmızı çizgilere basmayın, tamam. Hataları da bir şekilde, kabahatli davranışları da bir şekilde dönüştürdüğünüz zaman o sevdiğiniz tekrar döner size ve aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamak yerine de işte üzerine koya koya tecrübeleri tekrarlamayarak ilişkimize devam edebilmek kıymetli. Hmm, peki <laughs> bugün de bu kadar olsun. Evet, e, ayrıldık. Ayrılık sonrası arasın sorsun, pişman olsun istiyorum. Beni özlesin istiyorum diyorsunuz. Bana dönsün istiyorum diyorsunuz. Ben de dedim ki hani öyle bunları diyerek işte birkaç hamle yaparak e, anı kurtarabilirsiniz belki ama ilişkiyi kurtaramazsınız. O yüzden uzun vadeli sevdiğinizle birlikte güzel, keyifli yarınlar yaşamak istiyorsanız bilinçaltının hesaplarını göz ardı etmeyin, oldu mu arkadaşlar? Haftaya yeniden yeni bir konuyla, yine yeniden buluşmak umuduyla ben e, işte diyorum ya size, kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Bir de iletişime geçmek isterseniz benimle Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden konuşabiliriz. Bu kadar bugünlük. Tekrar görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.